Merhaba arkadaşlar.
Oyuncak Kafe'ye hoş geldiniz.
Oyuncak Kafe buyurun. Alo, merhaba Ayşe. Biz bugün Oyuncak kafeye geleceğiz. Bizim için havuçlu kek yapar mısın? Havuçlu kek. Bir saniye. Nicole, dolapta havuç var mı?
Bakalım. Hayır Ayşe, hiç sebzemiz yok.
Ay aksi, neyse. Ee, alo. Ee, tavşancık, havuç kalmamış ama ben şimdi Nicole'ü markete göndereceğim. O havuç alıp gelir. Siz gelebilirsiniz. Aa, hiç gerek yok. Bizim bahçede taze sebze var bir sürü. Biz gelirken size getiririz. Aa, öyle mi? Çok teşekkür ederiz tavşancık. Çok seviniriz. <laughs> Tavşancık ve arkadaşı geliyor. Üstelik gelirken bize havuç ve sebze getirecekler.
Harika.
<laughs> Hadi Tırfıl, tarlaya gidelim. Sebze toplayacağız.
Oley! <laughs> Onlara karnabahar da götürelim.
<laughs> Ben de patlıcan toplayayım. Onlar gelene kadar ön hazırlığı yapalım. Bana dolaptan yumurta ve süt verir misin?
Tabii. Kaç tane yumurta lazım Ayşe?
Ee, sanırım iki tane yeter.
Al bakalım.
Teşekkür ederim. Süt de ver. Kabukları çöpe atar mısın?
Tabii.
Biraz içine süt koyalım. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi biraz şeker ilave edeceğim. İki kaşık yeterli olacak. Bir, iki. Tırfıl, bu kadar yeter. Hadi malzemeleri oyuncak kafeye götürelim.
Olur.
Ayşe, sen bununla ilgilenirken ben de bahçeye gidip hazırlık yapayım.
Tamam. Hı. Sırada un var. Biz geldik.
Aa, merhaba tavşancıklar. Oo, sebzelerimiz de gelmiş. Ben bunları hemen Ayşe'ye götüreyim. Siz de gelin oturun.
<laughs>
Ayşe bak, tavşancıklar bize bir sürü sebze getirmişler.
Süper. Hamur da hazır olduğuna göre ben havuçları yıkayıp rendeleyeyim. Tamam. Evet, kek pişmeye hazır. Kek kalıbını verir misin Nicole?
Tabii.
Umarım güzel kabarır. Ah, mis gibi kokular geliyor burnuma. Pişti.
Ayşe, bu kek harika görünüyor.
Umarım tadı da güzel olmuştur. Hadi dilimleyelim. İşte hazır. Hadi beraber götürelim verelim Nicole.
Tamam.
Oo, kekimiz geliyor, geliyor. Hmm, çok güzel.
Harika olmuş. Afiyet olsun.
<laughs> Getirdiğiniz sebzeler için de çok teşekkür ederiz.
Taze havuçla yapılan kekin tadı da bir başka oluyor bence.
<laughs> Arkadaşlar, siz neli kek seversiniz?
Yorumlara yazın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.